Internet üzerinden otobüs bileti nasıl alınır? Öncelikle bilgisayarınızdan veya telefonunuzdan Google'a giriş yapın ve buraya obilet yazıp aratın. Daha sonra en üstte çıkan görmüş olduğunuz gibi obilet sayfası yer alacaktır. Buraya tıkladığınızda bu sayfa karşınıza gelecek. Burada kalkış noktası ve varış noktası seçeneklerinden seçeneğinizi yapın. Örneğin İstanbul'dan Ankara'ya otobüs bileti bakmak istiyorsunuz ve altta yolculuk tarihi kısmı var. Buradan istediğiniz tarihi seçebilirsiniz. Buradan örnek olarak bir seçim yaptım ve otobüs biletini bul seçeneğine tıkladım. Daha sonra seçmiş olduğum tarihler arasında İstanbul'dan Ankara'ya olacak şekilde otobüs firmaları sıralanacaktır. Görmüş olduğunuz gibi. Sol tarafta kalkış saatleri yer almaktadır. Buradan size uygun olan firmayı, saati ve buradaki fiyatı görüntüleyerek seçim yaptıktan sonra koltuk seç butonuna tıklayın. Daha sonrasında buradan size uygun olan koltuğu seçim yapın ve buradan da kadın veya erkek seçiminizi yaptıktan sonra sağ tarafta bulunan onayla ve devam et seçeneğine tıklayın. Ve son sayfaya ulaştığınızda sizlerden bazı bilgiler isteyecektir. E-mail adresi, cep telefonu numarası, e, yolcu bilgileri, T C kimlik numarası, isim soyisim gibi bilgileri giriş yaptıktan sonra sağ tarafta kart numaranızı ve kartınıza ait son kullanma tarihi ve kartın arkasında bulunan güvenlik kodunu da giriş yapıp altta bulunan yeşil buton güvenli ödeme yap butonuna tıklayarak bilet alma işleminizi sonlandırabilirsiniz. Evet, işlem bu kadar kolay ve basit. Umarım bu video sizler için yararlı olmuştur.